Ankaralılar en tatlı üç gününü geçirecek. Dünya ve geleneksel tatların bir araya geldiği Tatlı Fest ilk kez Ankara'da. Festivalde makarondan kadayıfa, baklavadan pastaya çok sayıda tatlı çeşidi Ankaralıları bekliyor.
Kadayıfından baklavasına, makaronundan çikolatasına Ankara tatlıya doyacak.
İçinde sadece tatlı olan bir festival. Dünya lezzetlerini bir araya getiren Tatlı Fest ilk kez Ankara'da.
Son dönemde farklı lezzetlerin durağı olan Ankara, şimdi de tatlı festivaline ev sahipliği yapıyor. Dünya tatlıları, geleneksel lezzetler ve özel şovlar. Onlarca çeşit tatlının bulunduğu festival hem göze hem de mideye hitap ediyor.
Şu anda yaptığımız Diyarbakır'ın meşhur burma kadayıfı. Önceden hazırladığımız kadayıflarımız ve içine fıstığımızı dolduruyoruz. İsteğe bağlı ceviz de oluyor bu. Tepsimizin altına saf tereyağı sürüyoruz. Dolduruyoruz. Ondan sonra pişirme aşaması var bunun bir de.
Nasıl pişiriyorsunuz peki?
Ocakta pişiriyoruz, fırında değil.
Birçok tatlının bulunduğu festivalin bir sürprizi de bizi çocukluğumuza götüren macundu.
Çok eskidir, geçmişe dayalı. Eskiden çocuklar farklı yiyecekler bulamadığı için macuna yönelirdi.
Ankaralıların festivale ilgisi ise yoğundu.
Ve